Benim hepsi.
Sıla bırak baban da yesin anneciğim.
Hayır, bu benim.
Hepsi mi senin?
Ya.
Peki bana da biraz verir misin?
Kızım yaramaz çocuk olma. Babana da ver, yaramaz çocuk olma.
Birazcık da bana verir misin?
Hadi ver babana, baban da yesin.
Bir parça.
Kocaman tabak bak, baban da yesin.
Sen yedir o zaman bana.
Ay çok güzelmiş. Babası ya onun yedirmesini bekleme, kendini al da ye.
Teşekkür ederim. Hayır, Sıla yedirecek.
Prenses Sılanaz.
Birazcık da bana verir misin?
Hayır.
Neden?
Ben.
Birazcık da ver kızım.
Hayır.
O zaman ben de çay içeyim.
Ah, ay pişmaniye canavarı. Nasıl yedi pişmaniye canavarı? Arkadaşlar bakar mısınız şuna? Tekrar ye. Bir bakayım, tekrar ye. Ay pişmaniye canavarı gelmiş gelmiş. Babası görüyor musun? Evimizde bir canavar var. <laughs> Ya bana da bırak, bana da bırak. Birazcık bana da bırak. Ben de yiyeyim mi? Ya baban yesin azıcık. Neden? Ya ama üzülüyorum. Hadi çok azıcık. Çok azıcık babana da ver. Babana da, babana da yazık yazık. Hadi paylaş paylaş paylaş.
Yarısını da geri aldı.
<laughs> Şu ağzının burnunun haline bak. Görüşürüz.
Prenses Sılanaz.